Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynuyoruz. Yeni gelen güncelleme ile ilgili sizlere göstereceğim Adopt Me'yi. Bu arada arkadaşlar birçok kişi giremiyor olabilir. Neden? Çünkü e, Adopt Me çöküyor bazenleri. Adopt Me çöktüğü için e, error veriyor oyunda doğal olarak. O yüzden giremiyorsunuz. Ama ben mesela ben Halloween güncellemesinde girememiştim ama şimdi şimdi girebiliyorum. Bayağı bir denedim hatta. Oyunu sildim, baştan yükleme falan oldu. Öyle girdim. Evet arkadaşlar, böyle yeşillik. Bazı ağaçlar yeşil, bazı ağaçlar şey böyle hmm, beyaz. Hemen şuraya atlıyorum. Böyle ayağımızda bir şey oluşacak. Evet. Buz paten oluyor. Buz pateniyle burada kayabiliyorsunuz. Size bu güncellemenin en çok hoşuna gidilen şeyini göstereceğim. Burada büyük bir etkinlik yapılacak ve gerçekten bu etkinlikte çok fazla şeyler olabileceğini düşünüyorum ben. Ben Adopt Me'ye fazla girmiyorum. Hatta Roblox'u bir yıldır falan oynuyorum. Çok fazla oynamadım. Şahsen açıkçası söyleyeyim. Çünkü ben yükleyemiyordum bunu. Çünkü kaldırmıyordu oynadığım alet. Ve şu anda hem başka bir tabletten hem de telefondan giriyorum, yani kendi telefonumdan. Evet arkadaşlar. Burası böyle. Yılbaşına özel süsler ve hediyelerle dolu. Buralara yeni petler ve yeni e, etkinlikler gelecek. Şu anda burayı böyle ejderha koruyor ve içeri giremiyoruz. Böyle dokunduğumuzda atıyor ve diyor ki şu anlık burası kapalı, giriş yapılamıyor. Yapamazsınız diyor. Evet arkadaşlar, bu pet sizce gelecek mi Adopt Me'ye? Bu petin gelmesini isterim çünkü çok havalı bir pet duruyor ve çok güzel gerçekten. Benim çok hoşuma gitti. Gerçekten bu kadar büyük neden yapıldı bilmiyorum. Hemen şurada bakalım bizim propellerimiz var mı? Var. Güzel, bundan varmış hatta. Evet, çıkıyoruz. Şöyle gezeceğiz. Kaleye bir üstten bakmamız lazım. Şöyle size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, buralarda bütün etkinlikler yapılacak diye biliyorum ben. Ee, büyük bir ihtimalle bu şatonun alttaki, yani şeyin koruduğu, ejderhanın koruduğu yerde kapıdan giriş yapılacak. Sonra bu kaleye geçilecek ve oradan da bu kaleye geçiş yapılacak. Bu kalemizi de burada görüyorsunuz böyle.
Neden bu kadar büyük yapıldı bilmiyorum ben de. Gerçekten bir fikrim yok. Evet arkadaşlar. Bugün size bir tane daha video yapmayı düşünüyorum. İnşallah bu videom yüklenir çünkü YouTube'da birçok videom yüklenmiyor ve yani çektiğim videoların bütün boşuna gidiyor. Evet, hiçbir daha yeni şey gelmedi. Sadece böyle geldi, şato falan geldi yani. Böyle bu suyu dol, dondu filan adı. Benimki de böyle oldu sadece. Onun dışında bir şey fark etmedi. Evet arkadaşlar, bu arada belki e, böyle bir şey en azından bir yirmi aboneye falan ulaşırsak sizlerle birlikte canlı yayın açabilirim ve canlı yayında aranızdan bir kişiye e, şöyle bakalım. Sanırım neon maymun hediye edebilirim. Bilmiyorum. Evet ama ilk önce yirmi aboneye ulaşmamız lazım ki bunun için de arkadaşlarınıza önermeniz lazım beni. Evet hemen gezelim şöyle tekrardan. Evet. Şimdi bunlarla birlikte trade yapmaya çalışacağım. Bakalım neler verecekler bana. Fly Ride bu şey için. Hadi bakalım gösterin gücünüzü. Hadi ride yapalım hadi. Crazy diye biri geldi. Crazy Lady Ubu. Wow. Ee, maalesef yapamam. Bu çok mantıksız bir trade olur yani. Ben beğenmedim. Bir dakika. Neon Fox. Neon Fox olmaz. Hiç olmaz ya. Vallahi, ı-ı. Olmaz. Evet. Şöyle. Arkadaşlar şimdi bu peti kaldıracağım ve e, herkese minik minik oyuncaklar dağıtacağım. Arkadaşlar biliyor musunuz ilk başta benim e, böyle Fly Ride bir bunny'm olmuştu. Hayır böyle değil. İlk başta Ride bir tane şeyim oldu. Penguenim oldu. Ondan sonra tekrar Ride bir tane ım, koalam oldu. Ondan sonrasında koalayla Fly Ride Bunny'e değiştim. Ve Bunny'den de bana şey vermişlerdi. E, Fly Ride normal bir Griffin vermişlerdi. Gerçekten çok mutlu olmuştum. Ama onu çaldırdım çünkü scamlediler beni.
Bilmiyordum o zaman, daha yeni başlamıştım ve scamlemişlerdi beni ya. Çok üzülmüştüm gerçekten, ağlamıştım arkadaşlar. Sabah altıda uyanıp tekrardan <laughs> alma çabasıyla uğraşmıştım. Ve en sonunda unicorn, e, flyright bir inek ve şey timsaha sahip olmuştum ama onları, onları da kaybettim. Arkadaşlar içeriden gelen seslerden üzgünüm. Evet, hiç kimsede değerli bir şey yokmuş. O zaman oyuncak dağıtımına geçebiliriz. Şöyle trade'lerimi kapatacağım. Çünkü ben dağıtacağım. Ama şuradan trade'lerimi kapatıyorum. Trade kapattım. Evet. Şimdi herkese ne oyuncak versem arkadaşlar, bu arada bana ne verdiler bakın. Biri bana bunu verdi. İyi, çok tatlı bence. Uzay mekik. Evet, başlayalım dağıtmaya. Hmm. Bence kız bir arkadaşımıza verelim bu fareyi. Hı. Bunu vereceğim. Evet, sana verdim. Çok tatlı. Şu kağıtları vermeyeceğim zaten. Onlar kötü. Gerek yok onlara. Evet. Hmm, arkadaşlar sadece o güncellemeden bunu alabildim. Çünkü şeyim yetmiyordu. Param. Şekerim yetmiyordu yani. Bunu da bir kız arkadaşımıza verelim. Bir şey verelim. Şuna. Bir sürü ses geliyor içeriden. Ya hadi ama dostum niye veremiyorum? Hadi dostum, vermem gerek. Size hediye vermek istiyorum. Herhalde onu, ha online değilmiş, şeyi veremiyormuşum. Peki sana veririm ben de. Arkadaşlar ben niye veremiyorum ya? Evet, buna vereyim bari. Heh, verdim. Yine aynı kişiye gitti ama olsun, ne yapacağız? Çünkü başka şey yapmıyorlar. Başka kişiler hep şey yapmış. Arkadaşlar çok ses geliyor, özür dilerim. Yani kimse almıyor. Şurada hediye veriyoruz. Küçük küçük oyuncaklar veriyorum ben burada size ama hala siz almıyorsunuz. Küseceğim ha. Artık küseceğim yani. Bu ne ya? Küseceğim artık. Hı. Bana ne ki? Küserim.
Evet, şu arkadaşımız orada üzüldü. Ben ona bir tane şey hediye etmek istiyorum. Top hediye edeceğim. Sen erkeksin sen. Sen erkeksin. Sana top hediye edeceğim. Hoppa. Hep verdim. <laughs> Bedavadan oyuncak kazanıyorlar. Bence yeterli şimdilik. Evet. Şu kanguruya bir trade atalım. Bakalım golden şeye verecekler mi? Verecek mi? Şöyle trade'imizi açalım. Açmak istiyorum şu an. Açtım. Trade'imi. Evet. Evet. Nereye gidiyoruz? Ha, oraya mı gidiyoruz? Yok kanka, ne alaka, oraya ben gelmeyeceğim. Her şeyi aldım zaten. Hmm. Arkadaşlar çok fazla şey dilime dolanıyor şu an. Verilir. As hayır ben vermem de yani kanguru aslında verilebilir bu teklife ama ben şu an veremem çünkü fly'ı yok. Fly'sız olmaz. Fly'sız olamaz. Ölemez. Fly'sız ölmez. Bakalım. Red mi edecek yoksa kabul mü edecek arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Reddetti. Bence mantıksızdı zaten. Yani şu an altı yüz Robux verip şey yapabilirsin ama bunu parayla alamıyorsun. Ya bırakır mısın artık beni? Vermem yani onun, o fiyatı gitmez. Evet. Evet, şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.